Her şey getirsin. Nice getiriyor. Toz, bize her şey dolu dolu dökülüyorlar yemeğe. Bu Mustafa'ya doğru götürüyorlar. Buna
Diyorum ki kendine kocan Arabistan'dan geliyor yolda. Kendine kalk yemek yap. Yok yok yemek yemez kocam.
Kahvaltı yesin.
Yok geliyor kocası akşam. Diyor Hatice ne yaptın bize yemek? Masal bir şey, masal bir şey. Alek. Babam diyor tamam diyor Allah'tan hazırlıklı gelmiş. Diyor çay yap. Çay mı abi? Çay mı abi? Diyor neyse onu da hazırlıklı gelmişim al diyor çay yap.
Çay başka ne?
Diyor Hacer diyor gel kızım balabuk yap bize.
Tenekelerden geliyor.
Ne ya?
Şey ya.
Dandadila dandila getiriyorlar.
Suriyeliler satıyor şu an şey böyle tenekede.
Mortadella gibi.
Hazır şey tavuk var ya pişmiş böyle.
Ama o daha güzel şey getiriyor.
Neyse Hacer onu yapıyor pişire geliyor. Kızım diyor hani ekmek kal yok. Babama diyor "Gal niye getirmedin Arabistan'dan ekmek?"
Sen Arabistan'a geldiğinde hatırlıyor musun? Silah milah hakikaten küçük.
Adam diyor çayı getirdim, şekeri getirdim, yemeği getirdim. Bir de ekmek. Ekmek bile yok anasını satayım.
Getirdiniz mi?
Diyor ki komşudan avaçtan al iki tane.
Gitti avaçtan gece çaldık onu. O da ekmek yapmış tahta gibi. Bir yön dağılıyor ekmek böyle.
Baba
Yani yemek için burana bez bağlayacağım.
Sadece ekmek yok, sadece ekmek. Biliyorsun olmazsa biz
Annem de diyor "Gal bir şey olmaz, bir şey olmaz ye bunlar böyle taze yapmışlar. Halbuki ekmeği bir ay önce yapmışlar.
Yalan söyleme.
Onu ısıtılıyor ya.
Isınıyor, sen ekmeği ısınıyor.
Urfalılar şeyde yapıyor böyle sacda.
Biliyor biliyor. Ekmek getirdi, geldiniz döküldü. Ne yaptın?
Sonra babam bana bakıyor diyor. Hatice diyor ne olmuş bu duvarlara? Açanak açanak zaten nedir bu?
Sakız
Diyor hani burada cam yok.
Kim atıyor? Bu Hakan gelir, Mustafa gelir. Portakal atıyor birbirlerine duvarlara.
Recep şurada oturan
Bunun abisi de ben çok yaramaz. Annemin tavuklarını alıyorduk. Karnını açıyorduk böyle. Bağırsakları böyle sallıyor, duvarlara atıyor. Annem de hiç temizliği sevmez. Hep orada kalıyor babam gelene kadar. Babam diyor tamam portakalı, domates alalım. O ne diyor? Ha, o da diyor benim tavuğun bağırsakları.
Babacığım baba.
Diyorum duymayın ya. Kesiyor ayaklarını kendi getiriyor tavuk. Daha bir tek ayaktan oturuyor. Lan günah değil mi diyorum, hayvan dövüyorum kendimi öldürdüm
Çocuk açlıktan ne yapsın yani?
Bıçakla vurdum. Bıçakla acı var mı? Her şey var. Açlıkta şeytanlık var.
Ondan sonra annem diyor getirin biz de bir parça yiyek.
Ha, yok ya.
Biz öyle tavuğu pişiriyorduk. Laylon atıyor üstüne bilmem ne atıyor.
La.
Annem acayip tadına diyor doyamadı.
Karnım ağrıyor.